Evliyim, iki çocuğum var. Hobi olarak yapıyoruz. Gayet de memnunuz hayatımızdan. Şimdi de suya girmeye başlayacağım. Nasibimizde ne varsa rastgele bakalım. Ne kısmetimiz var. Hadi iyi seyirler. Bugün yine güzel bir av yaşadık. Yediğim, yedi, yani yiyeceğimiz kadar avladık. Çok şükür Allah'a bin şükürler olsun. Benim bu yeteneğim Allah vergisi. Yani vallahi arkadaşlarla bir güzel bir mangal yakarız.